Ya sağlıklı yürüsün de mat bittikten sonra enjektörünü menjektörünü kalibre etmesini becersinler de.
E şu anda gözüken oluyor ya, bir sıkıntı yok. Bir de önümüzdeki ay sonu beyin çıkıyor arabaya.
Ha, onu diyecektim.
O olmaz o beyin.
Black Emu beyin yapıyor.
O, o O M beyin çünkü çok boktan abi. O M beyin de yapması çok zor.
Yeni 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 çıkan her şey sorun olur.
Fransa'dakiler yapabiliyor.
Önce görülmesi lazım. Önce bir denenmesi lazım.
Şöyle çıkan
Bunlar Clio ile Megane iki de kullanıyorlar zaten. Bunun kenar hattını tanımayacaklar. İlk kez bunu yapmıyorlar. Ee, Clio iki R S, Megane iki R S. Onlar da zaten aynı beyin kullanılıyor şu anda. Takabiliyorlar onu.
Hmm. Daha evvelden tecrübe edilmiş bir beyin.
Evet.
Üçe yapılıyor sadece, öyle mi?
Efendim Rabia Hanım? İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Telefonun arkasında beyaz bir şeyler falan var.
Teşekkür ederim.
Üstü de bir tuhaf. Bak, görüyor musun?
belli karbonu silmeyecek, değiş, değiştirmeyecek.
Var çünkü o yani şu hale bakarsan önde o arabanın önü fluans gibi kalacak.
Üstü zaten karbonla uyumlu şu an.
Değil mi?
Üstündeki.
Bütün iş ondan mı? O şekiller falan değil mi?
Hı hı.
Ucuz karbon ya.